Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 92, 93, 94, 95, 96 ve 97'yi işleyeceğiz. Konumuz Anne Frank'ın Hatıra Defteri. İnsanlar gün içerisinde yaşadıklarını, gördüklerini, duyduklarını neden yazma ihtiyacı duyarlar? Bazen üzgün, bazen mutlu günlerle hayatımızda zaman zaman çok yoğun duygular yaşar, bazen de klasik bir gün geçiririz. Yoğun duygular yaşadığımız için içimizde bunları birine aktarma ihtiyacı hissederiz. Bazen arkadaşlarımıza bu durumları anlatsak da bazen kimseyle konuşamayacak kadar üzgün olur ve sadece bunu kendimizin okuyabileceği anı defterimize yazarız. Bazen de sırf ileride bu anıları okuyarak geçmişimizi hatırlamak için bize bir hatıra olmasını sağlamak için yazarız. İşte bu gözler insanlar gün içerisinde yaşadıklarını, gördüklerini, duyduklarını yazma ihtiyacı duyarlar. Duygu ve düşüncelerinizi yazıya dökmeyi seviyor musunuz? Neden? Duygu ve düşüncelerimizi yazıya dökmekten hoşlanmam. Yoğun duygular yaşadığım zaman bunu insanlarla paylaşır veya insanlarla paylaşmayacaksam da resim çizer veya spor gibi aktivitelerle duygularımı içimde yaşar ve sağaltırım. Duygu ve düşüncelerimi yazıya dökmekten zaman zaman şiirler, yazılar, günlükler yazmaktan hoşlanırım. Arkadaşlarımı çok sevsem de yazı yazmak sanki kendime dönmek ve kendimle sohbet ederek baş başa kalmayı sağlar. Daha sonra bol bol anılarıma dönüyor, okuyor ve böylece o zamanki hislerimle şu zamanki düşüncelerim arasındaki farkı inceliyorum. Bu sanki bana kendi kendime bir terapi ve kendi kendimi dinlemek ve yardım etmek gibi geliyor. Bazen duygularımı şiire aktarır ve sadece benim anlayabileceğim sözcüklerle bunu ifade ederim. Metni dinlerken not aldığınız kelimelerin anlamlarını tahmin ederek yazınız. Hatıra, kişinin hafızasında canlı tuttuğu, sık sık anımsadığı şey anı, insanların başından geçen olaylar. Defter, çoğunlukla karton ya da plastik bir bardak kapak içerisine formalar halinde tutuşturulmuş bulunan kağıt, yapraklardan oluşan ve sayfalarına yazı yazılan, resim yapılan nesne, yazı yazmak veya resim çizmek için kullanılan genellikle kağıttan yapılan nesne.
Anne Frank'ın yazma konusundaki kararsızlığının temelinde yatan sebep nelerdir? Anne Frank'ın yazma konusundaki kararsızlığının temeline yatan sebep, 13 yaşında bir kızın saçmalıklarına kimsenin aldırmayacağını düşünmesidir. Yazarın en büyük arzusu nedir? Yazarın en büyük arzusu içinde gömülü kalan bir sürü şeyi gün ışığına çıkarmaktır. Anne Frank'ın yazma konusundaki düşüncelerine katılıyor musunuz? Neden? Anne Frank yazma konusundaki düşüncelerine katılıyorum. Bence de insan düşüncelerini, duygularını ve hislerini bir şekilde paylaşması gerekir. Bu paylaşmayı yazarak veya sözle yapabilse de en etkilisi yazmaktır. Metinde yazar, kağıt insandan sabırlıdır diyerek neyi anlatmak istemiştir? Metinde yazar, kağıt insandan sabırlıdır diyerek bence insanın bir şeyin hemen olmasını istediğini, ancak kağıtların yazılanları paylaşmak için acele etmediğini anlatmak istemiştir. Yazarın kişilik özellikleri hakkında ne gibi çıkarımlarda bulunabilirsiniz? Yazarın kişilik özelliklerinden biraz kararsız olduğunu, kendisinde özgüven eksikliği olduğunu, yalnız hissettiğini ve kendini güvende hissetmediği çıkarımlarında bulunabiliriz. Günlük tutmanın insanların kişiliğine, hayatına, hayal dünyasına ne gibi etkileri olabilir? Günlük tutmak bence hayata bir sürü olumlu katkı sağlar. İnsana hangi şeyleri anlatması, hangi şeyleri anlatmaması gerektiği konusunda daha sonra düşünerek fikir sahibi olmasını sağlar. Belki o zaman birini anlatsaydı pişman olacağı bir işi daha sonra düşünerek hareket etmesini sağlar. İnsan günlük sayesinde önceki anılarını ve hareketlerini okuyarak yapmış olduğu hatalardan ders çıkarır ve kendini düzenleme fırsatı elde eder. Bazen unutmuş olduğu mutlulukları hatırlayarak mutlu olur ve bazen üzüntüleri hatırlayarak o günler için üzülür. Böylelikle hatıraları taze kalır ve hayata ona göre sağlam adımlar atar. Günlük tutmanın faydaları ile ilgili duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınıza anlatınız. Bilgilerin unutulmamasının önüne geçer ve kaybolmasını engeller. Stresi azaltır ve rahatlama sağlar. Duygusal boşalmayı sağlayan araçlardan bir tanesidir.
Yazmak hafızanın güçlenmesini sağlar, öğrenmeyi kolay hale getirir, gelecek nesillere geçmiş hakkında bilgiler verir, beyin gelişimine yardımcı olur, konuşmayı güzelleştirir, hatayı azaltır. Yazmak bir şeyi unutmanın önüne geçer. Günlük yazdıkça insanı rahatlatan ve kimseye söyleyemediği sırları paylaştığı bir arkadaş gibidir. Günlük yazan insan duygusal olarak rahatlığa ulaşır, stresinin azaldığını fark eder. Daha sonra anılara dönüp baktığı zaman kendini kontrol etme ve tartma imkanı bulur. Aşağıda metin türleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Anne Frank'ın Hatıra Defteri metninin türüyle ilgili olanları işaretleyerek metin türünü yazınız. İçtenlikle yazılmıştır, doğal bir anlatımı vardır. Yazarın kişiliğini, görüşlerini ve ruhsal dünyasını yansıtmıştır. Yazar sırlarını, dertlerini olduğu gibi aktarmıştır. Birinci kişi ağzıyla yazılmıştır. Metin türü denemedir. Aşağıda verilen metni okuyunuz. Bir zamanlar yazılarını yazmak üzere okyanus sahiline giden bir bilge kişi varmış. Bir gün ileride uzaklarda dans eder gibi hareketler yaparak kendisine doğru gelen bir insan silüeti fark etmiş. Başlayan günü dans ederek karşılayan biri olacağını düşünmüş. Ancak yaklaştıkça silüetin genç bir adam olduğunu görmüş. Neden okyanusa deniz yıldızı atıyorsun, görmüyor musun? Güneş yükseliyor ve sular çekiliyor. Ama delikanlı, baksana kilometrelerce kumsal var ve baştan aşağı deniz yıldızıyla dolu. Sen birkaç tane atmışsın, ne fark eder ki? Genç adam kibarca dinledikten sonra eğilerek bir deniz yıldızı daha almış, dalgalanan okyanusa doğru fırlatmış ve bakın demiş bilge kişiye. Bunun için çok şey fark etti. Bilge kişi genç adamın cevabından pek bir şey anlamamış. Yazısının başına geçmek üzere kulübesine dönmüş. Geceyi de sıkıntılı, yarı uyanık aynı şeyleri düşünerek geçirmiş. Gözüne uyku girmeyeceğini anlayıp sabaha karşı daha gün ağarmadan kalktığında gencin yaptığını bir anda kavrayıvermiş. Güneş görünmeye başlar başlamaz sahile inmiş ve genci bularak bütün sabahı onunla okyanusa deniz yıldızı atarak geçirmiş.
Altlarını çizdiğiniz zarfların metne olan katkılarını yazınız. Altlarını çizdiğimiz zarflar metinde yer alan eylemlerin durumlarını, zamanlarını, miktarlarını, yer ve yönlerini belirtmiş ve soru anlamı katmıştır. Yukarıdaki grafikte 2015-2019 yılları arasında kütüphanelerde bulunan kitap sayıları verilmiştir. Grafikten yola çıkarak aşağıdaki yargılardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Milli Kütüphane'deki kitap sayısı 2012-2014 yılları arasında aynıdır. Doğru. 2013 yılından sonra halk kütüphanelerindeki kitap sayısı artış göstermiştir. Doğru. Üniversite kütüphanelerindeki kitap sayısı her sene düzenli olarak artmıştır. Yanlış. Kütüphanelerdeki kitap sayıları her yıl düzenli olarak artmıştır. Yanlış. Örgün ve yaygın eğitim kütüphanelerindeki kitap sayıları 2016 yılında bir önceki yıla göre 4,9 milyon azalmıştır. Doğru. Günlük yazma kurallarına uyarak bir gününüzü yazınız. 6 Ağustos 2021 saat 23. Bugün gerçekten berbat geçti. Aslında sabah kendimi çok iyi hissediyordum. Ancak kafamın yoğunluğu ve üzerimdeki halsizlik sebebiyle dersten hiçbir şey anlamadım. Bu da yetmezmiş gibi dikkatimin dağıldığını gören öğretmenimiz onu dinlemediğimi sanarak bana şaşkın ifadelerle baktı. Keşke o an kendimi ifade etseydim diye düşündüm ama bütün sınıf sessizce dururken bunu yapamazdım. Sanırım kendimi açıklamak için yarın öğretmenimle konuşacağım. Umarım yarın iyi geçer. Sevgili günlüğüm, güle güle. <clears throat> 16 Şubat 2021 saat 20.55. Bugün uzun zamandan beri beklediğim ancak bu kadar doyasıya yaşayamadığım güzel bir anım oldu. Bizim bütün takım arkadaşları toplandık ve doyasıya kar topu oynadık. Belki inanmazsın ama buna öğretmenlerimiz bile katıldı. Arkadaşlarımla oynamak gerçekten çok eğlenceli olsa da öğretmenlerimizin bize eşlik etmesi gerçekten bir başka eğlenceli. Bu güzel eğlenceden sonra benim de suçum olarak üzerimi hemen değiştirmeyi ihmal ettim ve üzerimdeki karlarla beraber oyalandım durdum. Sonuç mu ne oldu dersin, güzel bir grip olmuşum. Umarım iyileşmem gecikmez çünkü tekrar kartopu oynamak için ailemden iyileşip izin almam gerekiyor. İyi geceler günlüğüm. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.